Doğadaki tüm canlıları nasıl sınıflandırıyoruz merak ediyor musun? Tıpkı bu köpeği sınıflandırma içerisinde bazı özelliklerine göre yerleştirdiğimiz gibi canlıları da belirli kriterlere göre sınıflandırıyoruz. Şimdi bu sınıflandırmanın detaylarını birlikte keşfedelim. on beşinci gündeyiz, kitabımızı açıyoruz. İçindekiler kısmını açtığımda bugün anlatacağım konunun sayfa altmış birde yer aldığını görüyorum ve an itibariyle üçüncü üniteye de başladığımızı söylemek istiyorum. Kamp yolumu da boyuyorum ve hemen ödevlerini kontrol ediyorum. Hem konu anlatımlı kitabımızdan hem de soru bankası kitabımızdan ödevlerin vardı. Onları yaptığını düşünüyorum ve hemen konu anlatıma geçiyorum. Doğada o kadar farklı çeşitli canlılar var ki bizim o canlıları ayırmamız ve onları gruplandırmamız gerçekten büyük sorundu. Bilim insanları iyi ki çalışmalar yapmışlar. İyi ki Aristo sınıflandırmanın temelini oluşturmuş ve bu temel üzerine diğer bilim insanları da çalışmalar yapmışlar ki şu an günümüzde kullandığımız sınıflandırmayı oluşturmuşlar. İşte bu sınıflandırma olmuş olduğu için biz canlı gruplarının genel özellikleri hakkında net bir bilgiye sahip olabiliyoruz. Şimdi sınıflandırmanın tanımını anlatacağım. Daha sonra bu video içerisinde bilmemiz gereken her şeyi öğrenmiş olacağız. Aslında sınıflandırmaya girişi bu video içerisinde halletmiş olacağız. Hadi gel birlikte başlayalım. Canlıları akrabalık ilişkilerine göre, benzerlik ve farklılıklarına göre gruplandırmaya sınıflandırma adını vermiş oluyoruz. Sınıflandırmayı yapay sınıflandırma ve doğal sınıflandırma olmak üzere ikiye ayırarak inceliyoruz. Yapay sınıflandırma diğer ismiyle ampirik sınıflandırma, diğer ismini bilmeni istiyorum. Çünkü karşımıza gelebiliyor. Biraz sonra sana bunu daha kolay aklında tutabilmen için bir şey söyleyeceğim. Merak etme, biraz beklemeni istiyorum. Bu aslında ilk yapılan sınıflandırma. Bu şu an geçerli olmayan bir sınıflandırma. Aristo tarafından yapılan bir sınıflandırma bu. Yani burada canlıları dış görünüşlerine bakarak ayırmış Aristo ve yaşam alanlarına göre ayırmış. Yani burada hiçbir şekilde köken benzerliğine bakmadan böyle A, B diye ayırmış gibi düşünebilirsin. Mesela ortaokulda ya da ilkokulda matematik öğretmenimiz bize sarışınlar bir tarafa, esmerler bir tarafa diye ayırır ya mesela kümeleri anlatırken. İşte buradaki gibi basit bir şekilde ayırmadan bahsetmiş oluyoruz. Basit bir şekilde veriyoruz ama o zaman bunu kimse akıl etmediği için Aristo'nun yaptığı şey çok önemli bir şey. O nedenle biz şu anda halen daha bunu anlatmaya devam ediyoruz. Burada Aristo canlıları bu şekilde yaşam alanlarına ve dış görünüşlerine göre ayırırken analog organları dikkate alarak bunu yapmış. Peki analog organ ne demek diyecek olursan hemen şu şekilde sana ifade etmek istiyorum. Analog organda kökenleri farklı, görevleri aynı olan organlardan bahsetmiş oluyoruz. Yani burada yapı benzerliğine hiçbir şekilde bakmıyoruz. Dış görünüşe bakmış oluyoruz, tamam mı? Hemen örnekle açıklayacak olursam sinek kanadı ve kuş kanadı. Şimdi burada sinek böcekler grubundadır, kuş kuşlar grubundadır. Bunların ikisi farklı canlı ve kökenleri farklı olan canlılar mıdır? Evet. Bunların kanadı var. İkisinin kanadı da uçmaya mı yarar? Evet. Sinek kanadı uçmaya yarar, kuş kanadı da uçmaya yarar. O nedenle Aristo işte bunları Aynı kademeye dahil etmiş. Anlaştık mı? Yani bunların dış görünüşlerine bakmış. Aa bunlar kanatlı demiş. Bunlar o zaman aynı yerdedir demiş. Anlaştık mı? Bu şekilde düşünmeni istiyorum. Burada hocam sinek böcekler grubunda, kuş kuşlar grubunda dediniz ya, ben onu bilmiyorum ki daha nasıl anlayacağım, bunu nasıl bileceğim diyebilirsin. Ben sana canlılar dünyası içerisinde bunu net bir şekilde anlatacağım. Yani hangi canlının kökenleri aynı, bu ünitenin sonunda bunu kavramış olacaksın. Şu anda bu üniteye giriş yaptık ya, başlangıçta bunu anlatmam çok doğru değil. Yeri geldiği zaman anlatmış olacağım. O nedenle sabırla beni dinlemeni istiyorum. Mesela ben sana omurgaları anlatırken, ki bunu da sana şifreyle anlatacağım, hiç merak etme. Balıklar, iki yaşamlılar, sürüngenler, kuşlar, memeliler diyeceğim. Mesela kuşlar, memeliler farklı grupta. Balıklar, iki yaşamlılar farklı grupta. Sürüngenler, kuşlar farklı grupta demiş olacağım. İşte bu farklı gruptayı artık sen diyebilecek hale geleceksin ama beni sabırla dinlemeni ve beklemeni istiyorum. Hadi gel kaldığım yerden şimdi devam edeyim. Biraz önce ben sana yapay sınıflandırmanın diğer adı ampirik sınıflandırma demiştim ya ve biraz sonra sana daha kolay aklında tutabilmen için bir şey söyleyeceğim demiştim. Şimdi bak, burada Aristo analog organları dikkate alarak mı bu sınıflandırmayı yapmış? Evet. İşte burada analog A ile başlıyor, ampirik sınıflandırma da A ile başlıyor diye bilmeni istiyorum. Tamam mı? Bak bilmen önemli. O nedenle daha kolay aklında nasıl tutuyorsan öyle öğrenebilirsin. Bu da aklında kalabilecek seçeneklerden biri olduğu için ben de bu şekilde söylemek istedim. Bir tane daha örnekle bunu pekiştirmek istiyorum. Burada bir yarasayı ve kuşu görmüş oluyorsun. Yarasa bir memelidir, kuş bir kuştur. İkisinin de kanadı mı var? Evet. İkisinin de kanadı uçmaya mı yarar? Evet, kesinlikle. O zaman yarasanın kanadı ve kuşun kanadı ikilisini gördüğün zaman bunun sen analog organlar dikkate alınarak yapılan bir yapay sınıflandırma olduğunu bilmeni istiyorum. Tamam mı? O zaman doğal sınıflandırmadan devam edecek olursam, doğal sınıflandırmanın diğer adı filogenetik sınıflandırma. Şu an günümüzde geçerli olan sınıflandırmadan bahsetmiş oluyoruz. Burada canlıların köken benzerlikleri ve akrabalık ilişkilerine göre bakılarak yapılan bir sınıflandırmadan bahsetmiş oluyoruz. Burada ikili adlandırma yapılarak aslında ifade ediliyor. Biraz sonra da bu ikili adlandırmayı sana net bir şekilde anlatmış olacağım. Burada bu sınıflandırma yapılırken homolog organlar dikkate alınmış oluyor. Yapay sınıflandırmada analog organlar dikkate alınıyordu. Yapay sınıflandırmanın diğer adı ampirik sınıflandırmaydı. Analog organlar A ile başlıyordu. Ampirik sınıflandırmada A ile başlıyordu. O şekilde düşünebiliriz demiştim. O zaman homolog organlar da filogenetik sınıflandırmaya dahil ediliyormuş. Peki filogenetik sınıflandırmada homolog organlar dikkate alınıyor dedim ama homolog organlar ne? Onu söylemedim. Hadi gel birlikte ona bakalım. Homolog organların kökenleri aynı, görevleri aynı da olabilir, farklı da olabilir. Tamam, burada bizim için önemli olan Kökenlerinin aynı olması. Anlaştık mı? O zaman gel bakacak olursak. Aslanın bacağı, insan kolu, balinanın yüzgeci. Mesela aslan, balina ve insan, bunların üçü de memelidir. Bu nedenle bunların kökenleri aynı olduğu için diğer kısımlarına baktığım zaman görevleri aynı da olabilir, farklı da olabilir. Orayla çok ilgilenmiyorum. Ama benim ilgilendiğim asıl kısım bunların kökenlerinin aynı olması. O nedenle aslan, insan ve balina bunların hepsi memeli olduğu için bunların kökenleri aynıdır. Yani buradaki sınıflandırmada homolog organlar kullanılmıştır. Bu nedenle filogenetik sınıflandırmadır diyebilir miyim? Diyebilirim. Anlaştık mı? Süpersin. Şimdi bir de burada şuna değinmek istiyorum. M E P kitabı da aslında buna değinmiş olduğu için ben de özellikle söylemek istiyorum. Ben sana filogenetik sınıflandırmayı anlatırken ne demiştim? Homolog organları dikkate alarak yapıyoruz demiştim, değil mi? Homolog organlarda neydi? Kökenleri aynı, görevleri aynı ya da farklı olabilen organlardı, değil mi? Aslında şimdiye kadar anlattığım kısmıyla bilmeni istiyorum senin. Yani memeli memeli, kuş kuş, böcek böcek şeklinde ayrımı bilirsen, bu şekilde kökenleri ayırabilirsen burayla ilgili gelebilecek hiçbir soruyu kaçırmazsın, tamam mı? Zaten basit sorular geliyor burayla ilgili. O nedenle çok fazla seni düşürebilecek tarzda bir sorunun geleceğini düşünmüyorum. Ama M E P kitabı da bu ayrıma değindiği için söylemeden geçmek de istemiyorum. Şimdi aşağıda gördüğün şekildeki canlılar var ya, işte bunlar benzer anatomik yapıya sahip ve benzer fizyolojik özelliklere sahip olan canlılar. İşte bu canlılar da homolog organlar kategorisine dahil edilmiş oluyor. M E P kitabında da bu şekil olmuş olduğu için ben de özellikle değinmek istedim. Şimdi hemen ikili adlandırma kısmından devam etmek istiyorum. Ben sana filogenetik sınıflandırmayı anlatırken ikili adlandırmaya göre yapıyoruz demiştim, değil mi? İkili adlandırma ne? Biraz sonra anlatacağım da demiştim. İşte o kısımdayım şimdi. Linne ikili adlandırma sistemini kuran bilim insanıdır. Canlıları adlandırırken bu ikili adlandırma kuralını kullanmış. Burada da tür kavramını esas almış. Burada türle ilgili soru çok fazla karşımıza geliyor. O nedenle bunun tanımsal ifadesini de bilmemiz gerekiyor. Tür, ortak atadan gelen, yapı ve görev bakımından benzer özelliklere sahip olan ve çok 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 önemli ki çiftleştiklerinde verimli döller verebilen bireyler topluluğuna biz tür demiş oluyoruz. Burada ayırt edici bilgimiz çiftleştiklerinde verimli döller verebilmesi. Anlaştık mı? Şimdi o zaman devam edeceğim. Örneklerle ifade edeceğim. Hiç merak etme. Şimdi burada şu çok önemli ki genellikle aynı tür olan canlıların kromozom sayıları aynıdır. Ancak unutma ki kromozom sayısının aynı olması iki farklı canlının aynı tür olduğunu bize göstermez. Tamam mı? Hemen örnekle açıklayacak olursam. Mesela kurt bağrı bitkisi ve insanı Düşünecek olursak insan da kırk altı kromozomludur, kurt bağrı bitkisi de kırk altı kromozomludur. Ama biri bitki iken biri insan, yani bir memelidir. İşte bunlar aynı tür müdür? Değildir. O nedenle kromozom sayısının aynı olması canlıların akrabalığı hakkında bilgi vermediği gibi aynı tür olduğunu da bize göstermez. Bu sorularda karşımıza gelir. Şimdi buradaki tür olayına detaylı bir şekilde bakalım. Yani tür dediğimiz bu yapı nasıl meydana geliyor? İkili adlandırmada ilk isim cins ismi iken ikinci isim tanımlayıcı isim olmuş oluyor. Bu iki isim birleşince de türü meydana getirmiş oluyor. Hemen bakacak olursak örneklerle sana ifade etmiş olayım. Burada Equus caballus adını verdiğimiz bir tür var. Yani burada Equus cins ismi, caballus tanımlayıcı isim. Bu ikisi birleşince türü meydana getiriyor ve bunun da bir at olduğunu ifade etmiş oluyor. Anlaştık mı? Burada şu çok önemli. Cins isimleri aynı olanlar yakın akrabadır. Ama tanımlayıcı ismin aynı olması bize akrabalık hakkında bilgi vermiş olmaz. Bu sorularda karşımıza geliyor, dikkat edelim. Cins ismi aynı olanlar yakın akraba olmuş olacak. O zaman bakacak olursak burada da Equus asinus adını verdiğimiz bir tür var, değil mi? Equus burada cins ismi, asinus ise tanımlayıcı isim. Bu ikisi birleşince türü mü meydana getirdi? Evet. Burada da bir eşek türünü görmüş oluyoruz. Bak şimdi Equus cins ismi, burada da Equus cins ismi, değil mi? İşte cins isimleri bunların aynı mı? Evet. O zaman at ile eşek bunlar yakın akraba mıdır? Evet. Ama iki farklı tür müdür? Evet. Yani iki canlının aynı türden olabilmesi için hem cins isminin hem de tanımlayıcı isminin aynı olması gerekiyor. Tamam mı? Şimdi bunları ifade ettikten sonra sana şunu söyleyeceğim. Ben sana biraz önce dedim ki cins ismi aynı olanlar yakın akrabadır dedim, değil mi? Tanımlayıcı ismin aynı olması akrabalık hakkında bize bilgi veriyor muydu? Vermiyordu. Hemen örnekle bunu açıklayacak olursam. Şimdi cins isimleri aynı olanlar yakın akrabaya örnek verelim. Morus nigra, Morus alba'yı burada görmüş oluyorsun. Bunların tür isimlerinin açıklamasını, yani Türkçe olarak ne olduğunu bilmemize gerek yok. Tamam mı? Çünkü her canlının tabii ki de tür isminin Türkçesini bilemeyiz, değil mi? Çünkü çok fazla çeşitte canlılar var. Onu parantez içi bilgisi olarak bize verebilir. Ama zaten vermese bile bize burada bilmemiz gereken cins isimleri aynı olanlar yakın akraba. Burada da Morus Morus görmüş olduğumuz için ve cins ismi birinci isim olmuş olduğu için bu nedenle bu iki türün yakın akraba olduğunu söyleyebiliriz. Peki bu iki canlı farklı türler mi? Evet. Çünkü Morus nigra adını verdiğimiz bir tür ismi var burada. Burada da Morus alba adını verdiğimiz bir tür ismi var. Yani iki canlının aynı türden olabilmesi için hem cins isminin hem de tanımlayıcı isminin aynı olması gerekiyordu. Ama burada tanımlayıcı isimleri farklı olduğundan dolayı burada iki farklı tür vardır dememiz gerekiyor. Şimdi bakacak olursak tanımlayıcı ismin aynı olması yakın akraba olduğunu gösteriyor muydu bize? Göstermiyordu. Hemen gel örnek üzerinden bakalım. Canis domesticus ve Felis domesticus adını verdiğimiz iki farklı tür var burada.
Burada cins isimlerin farklı olduğunu görmüş oluyoruz. O zaman burada farklı türde olan iki canlı vardır deriz ve bunların cins isimleri aynı olmadığı için de yakın akraba olmadığını da söyleyebiliriz. Peki burada tanımlayıcı isimlerinin aynı olmuş olduğunu görüyoruz. Bu tanımlayıcı ismin aynı olması bize akrabalık hakkında bilgi vermiş olmuyor. Yani birisi ev köpeği iken diğeri de ev kedisi olmuş oluyor. Biri kedi, biri köpek yani. Anlaştık mı? Bak burada şunu sorarlar bize. Der ki Morus nigra, Morus alba verir bir iki der. Sonra üç dört bunu verir. Der ki bir iki yakın akrabadır der ya da üç dört yakın akrabadır der. O zaman sen ne diyeceksin? bir iki yakın akrabadır, doğru diyeceksin. Çünkü onların cins ismi aynı mı? Kesinlikle öyle. Tanımlayıcı ismin aynı olması bize akrabalık hakkında bilgi vermiş olmuyor. Şimdi günümüzde kullandığımız sınıflandırma neydi? Doğal sınıflandırmaydı. İşte biz o doğal sınıflandırmada yedi basamaktan oluşan sınıflandırma kademelerini kullanmış oluyoruz. En alt basamakta tür varken en üst basamakta alem olmuş oluyor. Yani bunları sıraya göre söyleyecek olursak ki sıraya göre bilmeliyiz. Tür, cins, familya, takım, sınıf, şube ve alem olmak üzere sınıflandırma kademelerini yediye ayırmış oluyoruz. Bunu da daha kolay aklında tutabilmen için hemen sana bir biyoloji şifre vermek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı olarak bunu kodlayabilirsin. Sıralı bir şekilde bilmemiz çok önemli olduğu için bu şifreyi unutmamanı istiyorum. Tamam mı? Şimdi burada küçükten büyüğe doğru sınıflandırma kademelerini sıraladım. O zaman en alt basamakta ne var? Tür var. En üst basamakta ne var? Alem var diye bilmeni istiyorum. İşte bunu niye bilmeni istiyorum biliyor musun? Çünkü şundan kaynaklı. Bununla ilgili sorular bize geliyor. Diyor ki türden aleme doğru gittikçe birey sayısı artar diyor. Ya da türden aleme doğru gittikçe genetik benzerlik azalır diyor. İşte buralardaki soruları, bu tarz soruları yapabilmek için bunu bilmemiz gerekiyor sırasıyla. O zaman bakacak olursak türden aleme doğru gittikçe benzerlik ne olur? Şimdi şöyle düşünmeni istiyorum. Türde benzer olan, aynı olan canlılar var değil mi? Ama bu aleme doğru gittikçe mesela insanı düşünecek olursak en alt basamakta insan var. En üst basamakta ise alemin olduğu, insanın içinde bulunduğu alem hayvanlar alemi. O nedenle hayvanlar alemi içerisinde kedi var, köpek var, işte var da var, bir sürü canlı var. Yani sayamadığımız kadar canlı var. İşte bu nedenle insanın insanla mı benzerliği daha fazladır yoksa insanın herhangi bir hayvanla mı? Tabii ki de insanın insanla, değil mi? O nedenle alemden türe doğru gittikçe benzerlik artar dememiz gerekir. Anlaştık mı? O nedenle o zaman türden aleme doğru gittikçe bize sorduğuna göre benzerlik azalır dememiz gerekir. Benzerlik de ortak özellik ve protein benzerliğiyle doğru mu orantılı? Evet.
Zaten ben sana konu içerisinde, yani daha önceki konularda anlatırken ifade etmiştim. Protein benzerliği bizim yakın akraba olduğumuzu gösteren delillerden birisiydi değil mi? D N A parmak izimiz de zaten buna bağlı olarak ortaya çıkıyordu. İşte burada protein benzerliği, normal benzerlik, akrabalık, işte bunların hepsi birbiriyle bağlantılı. O nedenle türden aleme doğru gittikçe ne olacak? Benzerlik, akrabalık, ortak özellik, protein benzerliği, genetik benzerlik azalmış olacak diye bilmeni istiyorum. Peki çeşitlilik ne olur? Burada sadece bir tür varken, yani insan var burada, ama hayvanlar alemi içerisinde çok fazla çeşitli canlı olmuş olduğu için çeşitlilik artar dememiz gerekiyor. Peki burada insan türü var ya, insanlar sayıca az ama hayvanlara geldiğimiz zaman, yani aleme doğru çıktığımız zaman canlı çeşitliliği fazla olduğu gibi birey sayısı da buna bağlı olarak fazla olmuş olacak. Peki gen çeşidine bakacak olursak burada insan türünün gen çeşidini düşünelim. Bir de hayvanlar alemi içerisindeki çok fazla canlıların gen çeşitliliğini düşünelim. Hangisi daha fazla? Tabii ki hayvanlar alemi içerisindeki canlıların gen çeşitliliğinin daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. O nedenle çeşitlilik, birey sayısı, gen çeşidi türden aleme doğru gittikçe artar dememiz gerekiyor. Bak bu kısım çok önemli. Sorularda karşımıza gelir. O nedenle burayı iyi bir şekilde öğrenmeni istiyorum. Şimdi biraz önce ben sana kromozom sayısının aynı olması canlının aynı tür olduğunu göstermez diye söylemiştim. Burada şuna değinmek istiyorum. Kromozomların üzerindeki genlerin niteliği ve benzerliği canlının akrabalığı hakkında bize bilgi verebilir. Sayı değil ama genler üzerindeki benzerlik canlının yakın akraba olduğunu bize ifade edebilir. Buradaki kelime ayrımına dikkat etmeni istiyorum. Tamam. Şimdi bunu söyledikten sonra çok önemli bir yere değinmek istiyorum. Buradan böyle soru gelirse ya ikili adlandırma kısmından gelir ya da şimdi söyleyeceğim, şimdi anlatacağım kısımdan gelir. O nedenle beni dikkatli bir şekilde dinlemeni istiyorum. Kapgeç kısmına bakmanı istiyorum alttaki. İki canlı aynı takımda ise üst basamakları kesinlikle aynı iken alt basamakları aynı ya da farklı olabilir demeni istiyorum. Bak şimdi bu söylediğim taktik çok önemli. Gel buradaki tablo üzerinden bunu ayırt edelim birlikte. Şimdi örnek üzerinden sana detaylı bir şekilde açıklamış olacağım. Burada bir kutup ayısını bir de kurtu görmüş oluyoruz. Yani burada iki farklı türü mü görmüş oluyoruz? Evet. Bu canlılar aynı takımda ise üst basamakları kesinlikle aynıdır. Alt basamakları aynı ya da farklı olabilir demiştim değil mi? Hadi gel şimdi buradaki tablo üzerinden buna bakalım. Aynı takımda olduklarında aynı değil mi? Carnivora yazıyor. Üst basamakları bunların hep aynı mı? Bak hep aynı şey yazıyor. Gördün mü? Evet. O nedenle aynı takımda yer aldıkları için üst basamakları kesinlikle aynıdır dememiz gerekir. Peki alt basamaklarına bakacak olursak aynı da olabilir, farklı da olabilir demiştik değil mi? Burada farklı olduğunu zaten görmüş oluyorsun. Anlaştık mı? Anlaştık. O nedenle bu ayrım çok önemli. Bana aynı takımda yer alan demeseydi de Aynı sınıfta yer alan deseydi o zaman sınıfın üstündeki kademeler aynıdır, altındakiler aynı ya da farklı olabilir diyecektik. Hep aynı mantıkta ilerlemeni istiyorum, tamam mı? O zaman sana soracak olursam cins ismi aynı olan iki canlının neleri aynıdır? Üst kademelerinin hepsi aynıdır öğretmenim. Altı farklı da olabilir, aynı da olabilir demeni istiyorum. Anlaştık mı? Süpersin. Bak bu sorulardan karşımıza gelir. O nedenle buraya değinmek istedim. Aynı tür olan canlıların kesinlikle cins ve tanımlayıcı isimleri aynı mıdır? Kesinlikle aynıdır. Çünkü bunlar aynı türse o zaman birinci ve ikinci ismi aynı olduğu için zaten iki aynı türdür diyebiliriz. O nedenle aynı tür olan canlıların cinsleri ve buna bağlı olarak aslında sınıflandırma kademelerindeki bütün basamakları aynıdır dememiz gerekir. Bu da önemli bilgilerimizden biri. Buraya da bir boş sayfa eklemek istedim. Yazmak istediğin notları da buraya yazabilirsin. Şimdi canlı alemlerini böyle bir sınıflandırmak istiyorum. Biz canlıları hücre yapısına göre prokaryot ve ökaryot olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Prokaryotlar çekirdeği ve zarlı organeli olmayan hücrelerken ökaryotlar çekirdeği ve zarlı organeli olan hücrelerdir. Prokaryotlar nelerdir diyecek olursak bunlar bakteriler ve arkelerdir. Bunların o zaman hem bakterilerin ve arkelerin çekirdeği ve zarlı organeli var mı? Yoktur. Bunu unutmayalım. O zaman ökaryotlara gelecek olursak bunlar sırasıyla protistler, bitkiler, mantarlar ve hayvanlar olmak üzere dörde ayrılmış oluyor. O zaman buradaki canlıların hepsinin çekirdeği ve zarlı organeli var mıdır? Kesinlikle vardır. Olmuş olduğu için zaten ökaryot hücre yapısında bunları ayırmış oluyoruz. Şimdi burada çok fazla detaya inmek istemiyorum. Yani bakteriler şu şekilde ayrılıyor, arkeler şöyle ayrılıyor, bunun dışındaki kalan canlılar da şu şekilde ayrılıyor diye girmeyeceğim. Zaten bu konu içerisinde detaylı bir şekilde bunları göreceğiz. Ama şunu özellikle sana söylüyorum ki gözün korkmasın, tamam mı? Yeri geldiği zaman ben bunları tane tane ifade ettiğim zaman aklına soru işareti kalmayacak. Zaten sınavda karşına gelebilecek noktaları da ben sana ifade etmiş olacağım. O nedenle beni böyle sakin bir şekilde, böyle ön yargılı olmadan dinlemeni istiyorum. Tamam mı? Şimdi burada özellikle şunu değinmek istiyorum. Basitten karmaşığa doğru bu canlıları ben sana sıralayacak olursam bakteriler, arkeler, protistler, bitkiler, mantarlar ve hayvanlar olmak üzere altı aleme ayırmış oluyoruz canlı alemleri. Anlaştık mı? Sırasıyla bunların hepsini detaylı bir şekilde işlemiş olacağız. O zaman buraya baktığımız zaman bakterilerin en basit canlılar olduğunu, en gelişmiş canlının da hayvanlar alemi olduğunu görmüş oluyorsun. Hayvanlar alemi içerisindeki en gelişmiş olanın da memeliler olduğunu görmüş oluyorsun. Çünkü ben bunları hep basitten karmaşığa doğru yazmış oldum. Peki hocam bunları söylediğiniz zaman virüslerden hiç bahsetmediniz. Virüslerden bahsetmedim çünkü bu virüsler canlı ve cansız arası geçiş formu oldukları için zaten bu canlı ve cansız arası geçiş formu olarak kabul edilme sebeplerini de virüsleri anlatırken ifade edeceğim. O nedenle hiçbir canlı alemi içerisine dahil edilmediğinden dolayı en sonda da bunu anlatmış olacağım. Özellikle söylemek istiyorum.
Şimdi burada e, böyle bir tabloyla hepsini sana ifade etmek istiyorum. Bazı özelliklerine bağlı olarak da karşılaştırmalı olarak göstermek istiyorum ki sana. Biliyorsun ki Ö S Y M karşılaştırmalı soruları seviyor. O nedenle de ben de tablolara önem vermiş oluyorum. Şimdi prokaryot canlılar neydi? Bakteriler ve arkelerdi. Ökaryotlar neydi? Protistler, bitkiler, mantarlar ve hayvanlardı. Bu şekilde bunları da yazmış oldum. Şimdi bazı özelliklere göre bunları nitelendirmiş olacağım. Hücre yapısına göre bakacak olursak bakteriler, şimdi prokaryot olanların hepsi tek hücreli midir? Evet. Ökaryotlar içerisinde tek hücreli olan da var, çok hücreli olan da var. O zaman bakteri ve arkelere tek hücreli yazıyoruz. Protistler içerisinde tek hücreli olan da var, çok hücreli olan da var. Bitkilerin ve hayvanların hepsi çok hücrelidir ama mantarlar içerisinde maya mantarı var, tek hücreli. Onun dışında kalan mantarlar da çok hücreli olmuş oluyor. Tamam. D N A yapısına bakacak olursak da D N A'nın yapısı da aslında canlının gelişmişliği hakkında bize bilgi vermiş oluyor. Prokaryot canlı yapısına sahip olanların halkasal D N A'ya sahip olduğunu, ökaryotların ise sarmal bir D N A'ya sahip olduğunu bilmeni istiyorum. Sarmal yerine doğrusal da diyebilir, bunu da bilmeni istiyorum. Şimdi histon proteinine bakacak olursak, histon proteini de D N A'nın etrafını saran bir yapı. Bakterilerde histon proteini yoktur ama bunun dışında kalan bütün canlıların D N A'sı histon proteini ile sarılıdır. O nedenle burada ayırt edici bilgilerimizden biri bu mu olmuş oldu? Evet. O zaman bak, bakterilerle ilgili bu ayırt edici olduğu için bu sorularda karşımıza gelebilir mi? Gelebilir. Özellikle zaten bakteri, bitki ve hayvanların karşılaştırması bize sorulabiliyor. O nedenle zaten ben sana bu üçünün karşılaştırılması ile ilgili bir tabloyu onuncu gün videosu içerisinde anlatmıştım. Burada da başka bir tabloyla yine devam etmek istiyorum. Hücre duvarını söyleyecek olursam, tüm canlıların hücre duvarı var mıydı? Yoktu. Mesela hayvanların yok değil mi? Başka canlıların da aslında yok. Hatta hücre duvarı olan canlıları babam olarak kodlamıştık. Neydi? Bazı bakteriler demiştik. Arkeler dedik, bitkiler dedik, algler dedik ve mantarlar dedik değil mi? Bunlar neydi? Hücre duvarı olan canlılar. Gel birlikte bakalım. Bakterilerin hepsinde hücre duvarı var mıydı? Yoktu değil mi? O nedenle genellikle vardır demiş oluyoruz. Buradaki yapının da peptidoglikan yapılı bir hücre duvarı olduğunu söyleyebiliriz. Peki arkelere gelecek olursak burada da yalancı peptidoglikan adını verdiğimiz pseudopeptidoglikan yapısında bulunan bir hücre duvarı olmuş oluyor. Protistlerde peki var mı? Olan da var, olmayan da var. Olanlar hangisidir mesela? Alglerde vardır. Selüloz çeper vardır. İşte burada da bunu söylemiş oluyorum. Bu arada protistler içerisinde çok fazla canlı çeşitliliği olduğu için özellikle doğrudan bir özellik sorusu gelmez. Ama amip, öglena ve paramesyumun detaylı bir şekilde özelliklerini öğrenmiş olacağız. Çünkü bunlar en fazla karşımıza gelenler. Onun dışında böyle çok çok detay bir şekilde protistleri bilmemize gerek yok. Bitkilerde var mı hücre duvarı? Var. Selüloz yapılı bir hücre duvarı bulunmuş oluyor. Mantarlarda kitin, hayvanlarda ise hücre duvarı yoktur demiş oluyoruz. Bu arada hücre duvarı canlının dışında, hücre zarı hücre duvarının içerisinde bulunan bir yapı olmuş oluyordu. Bunu da hatırlatmış olayım.
Depo polisakkaritine gelecek olursak bakterilerde glikojen, arkelerde glikojen, protistlerde nişasta ya da glikojen. Çünkü buralarda canlı çeşitliliği çok fazla olduğu için bu şekilde söylemiş oluyorum. Bitkilerde buraya dikkat edelim, burayı düzeltelim. Hemen nişasta yazmış olalım. Bitkilerdeki depo polisakkarit nişastadır. Hayvanlardaki ve mantarlardaki depo polisakkarit de glikojendir. Bak dikkat edecek olursan bakteri, arke ve mantar ve hayvanlardaki depo polisakkaritin aynı olmuş olduğunu görüyorsun. Bu da sorularda karşımıza gelebilir. Protistlerdeki bazı canlılarda da yine glikojen depo polisakkarit olabiliyor ama o fazla karşımıza çıkmıyor. Bakteri, bitki ve hayvan karşılaştırması bizim için çok önemli. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Beslenme durumuna gelecek olursak, beslenme durumunda ototrof ve heterotrof canlılardan bahsetmiş oluyoruz. Yani kendi besinini kendi üreten ve tüketici olan canlılardan bahsetmiş oluyoruz. Bakterilerin ototrof ya da heterotrof olan türleri bulunabiliyor. Arkelerde de yine aynı şekilde ototrof ya da heterotrof olabiliyor. Protistler içerisinde ototrof, heterotrof ya da hem ototrof hem heterotrof canlılar bulunabiliyor. Mesela protistler içerisindeki öglenanın kendi klorofil pigmenti olmuş olduğundan dolayı bu nedenle ışık varlığında fotosentez yapabiliyor ama ışık olmadığı zaman tüketici gibi davranabiliyor. O nedenle bunu da bilmeni istiyorum. Bitkilerin tamamının demeyeceğiz, tam parazit bitkiler hariç ototrof olduğunu söyleyebiliriz. Mantarların heterotrof, yine hayvanların da mantarlar gibi tüketici yani heterotrof olduğunu söyleyebilirim. Peki zarlı organele gelecek olursak, prokaryotların zarlı organeli var mıydı? Yoktu. O nedenle bakteri ve arkede yoktur ama bunun dışında kalanlarda protistler, bitkiler, mantarlar ve hayvanlarda vardır diye bilmeni istiyorum. Aslında kısaca böyle prokaryot ve ökaryot hücre yapısına sahip olan canlıların genel özelliklerini, en fazla bilmemiz gerekenleri bu şekilde sana açıklamış oldum. Hemen bu şekilde konu anlatımını da bitirmiş oluyorum. Anlattığım her şeyin çok çok faydalı olmasını diliyorum. Hemen cevap sende sorusunu buraya bırakıyorum ve doğru cevabı yorumlardan yazmanı istiyorum. Unutmadan ödevini verecek olursam hem konu anlatımlı kitabımdan hem de soru bankası kitabımdan sana on beşinci günü ödev olarak vermiş oluyorum. Ödevini de on altıncı gün içerisinde sormuş olacağım. Kesinlikle yapmanı istiyorum. Ödevlerimizi yapmamız çok önemli. Öğrendiklerimizi pekiştirmemiz çok önemli. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Söylediğim gibi aklına takılan, anlamadığın herhangi bir şey varsa bunu sormaktan çekinmiyorsun. Desteklerin benim için çok önemli. Bunun için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsan da çok sevinirim. İyi ki varsın. İyi ki seninle beraber ders çalışıyoruz. Ders çalışırken sana eşlik ettiğim için çok mutlu olduğumu özellikle belirtmek istiyorum. Ve on altıncı günde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kal.
Betül Biyoloji, Betül Biyoloji.